Ey mümin birleşip tek saf olalım, düşmanın kalbine korku salalım. Ey mümin birleşip tek saf olalım, düşmanın kalbine korku salalım. Zaferler isteyip zaferler bulalım, Allah'a şükredip secde duralım. Allah eriyiz biz, Allah eriyiz biz, İman dolu göğsümüzle küfre siperiz. Allah eriyiz biz, Allah eriyiz biz, İman dolu göğsümüzle küfre siperiz. Yetimi öksüzü koru gözetle, mümin ana babaya öf bile deme. Yetimi öksüzü koru gözetle, mümin ana babaya öf bile deme. Cihad et şehit olun seve seve, cennettir yerimiz Allah izniyle. Allah eriyiz biz, Allah eriyiz biz, İman dolu göğsümüzle küfre siperiz. Allah eriyiz biz, Allah eriyiz biz, İman dolu göğsümüzle küfre siperiz. Kardeşim gelsen de Allah yoluna, Allah'ı bırakıp tapma kuluna. Kardeşim gelsen de Allah yoluna, Allah'ı bırakıp tapma kuluna. Vahiy ile geleni bir kere oku, şehadet örtüsün sağlamca doku. Allah eriyiz biz, Allah eriyiz biz, İman dolu göğsümüzle küfre siperiz. Allah eriyiz biz, Allah eriyiz biz, İman dolu göğsümüzle küfre siperiz. Namaz Rabbe giden yol sakın boş verme, oruç küfre kalkandır engel kötüye. Namaz Rabbe giden yol sakın boş verme, oruç küfre kalkandır engel kötüye. İçki kumar tağutları şeytanın mundarı, uyma sakın şeytana, olma kulları. Allah eriz biz, Allah eriz biz, İman dolu göğsümüzle küfre siperiz. Allah eriz biz, Allah eriz biz, İman dolu göğsümüzle küfre siperiz.